Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizlerle birlikte bugün duyuru yapıyoruz başlıkta gördüğünüz gibi. Bu video 5 dakika ile 6 dakika arası olacak. Arkadaşlar, şimdi ben bir haftadır video atamıyorum. Ya da 2 haftadır falan. İşte bunun sebebi içerik bulamıyorum. İçerik bulsam bile zamanım olmuyor. Çünkü okul falan var. İşte iş oluyor. O yüzden video çekecek zaman bulamıyorum. Video belki yarın atabilirim. Eğer boş bir zamanım olursa. Ama bugün de gelebilir bu videodan sonra. Bu videoyu çektikten sonra yarın bir video gönderebilirim. Bugün çekip yarın bir video gönderebilirim. Sonra şimdi size iki tane şey soracağım. Biz artık Kartal'la biliyorsunuz Murder Mystery gelmişti en son. The Hive'de bütün böyle mini game'leri oynayacağız. Just Build, sonra The Bridge, Skywars, Bed Wars falan gelecek. Şehire gelirsek, şehirde arkadaşlar Ayaz gelecek. Şehire tekrar başlayacağım. İzlenmeye başlarsa. Yani ikinci bölümü çektik. Üçüncü bölüme geleceğiz. Üçüncü bölüme başlayacağım. Onun dışında başka bir seriyi başlatmayı sizin kararınız. Yorumlarda bunu kesinlikle belirtin. Yorumlarda ne derseniz ben yapacağım zaten. Yani bir hafta atmamamın sebebi bu. Bir haftadır işte video göndermememin sebebi bu. Çünkü aralıksız yani oluyor bunlar. Eskiden tabii tatilde olduğumuz için veya içerik bulduğum için her zaman her günde bir, hatta iki günde bir, bir günde bir video geliyordu kanala. Şimdi 2 haftada bir video geliyor. O da zor yani. Bazen bir ayda bir falan geliyor. Hatta Murder Mystery videosu bir hafta önce atıldı. Bir dahaki video yarın gelir. Bir dahaki video ne olacak size söyleyeyim. Block Party olacak bir dahaki video galiba. Block Party olur veya Bed Wars gelebilir. İkisinden biri gelecek. Muhtemelen Block Party gelecek. Sonra anket koyacağım. Skywars mı Bed Wars mı diye. Diğer videoyu siz karar vereceksiniz. Bu kadar video arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.